E, ekmek, e, pişi kızartır gibi pişi kızartılıyor. Bu pişiler dağıtılıyor etrafa. Ondan sonra o e, buğdayın suyu içerisine dökülüyor. İçerisine un da katılıyor. Un elle eziliyor. İçerisine beraberinde e, ceviz ve bir de kırk tane taş toplanıyor. Taş atılıyor. Ta-, tabii taşı yıkıyorsunuz. Ve ondan sonra büyük e, kevgirleri oklavaların ucuna bağlıyorlar. Çok uzun, böyle bu kadar bir şey oluyor. Sadece kadınlar. Benim çocukluğumda onu söyleyeyim. Erkekler hiçbir surette oraya girmezdi. Ee, ablamın rivayetine göre bir de o zamanki inanç vardı. İnsanlar inançlar, bilmiyorum. Hocam size sormak lazım. İnançlar nesneleri etkiler mi? Çünkü bu göstereceğim şeyde e, erkekler de kazanın başına geçiyor. Oyunlar oynanıyor. Fakat bizim çocukluğumuzda evet oyun da var fakat Kur'an okunuyor. E, sümelek pişerken e, Yasin oku-, okunuyor, Kur'an okunuyor falan. Ve sümelek oğlu, sümelek büyük e, bahçeli evlerde yapılıyor. Yaklaşık olarak arkadaşlar sabah saat sekiz dokuz gibi yapmaya başlarlar. Saat on bir on iki gibi kazan ateşe konur ve gece saat iki üçe kadar sürekli olarak altında ateş yanar. Büyük odunlar atılırken sürekli olarak karıştırılır. Taş atılmasının sebebi de dibini tutmaması içindir. Kaynaya kaynaya, yani şöyle düşünün, şu kadar bir e, kütle zaman içerisinde şu, şu ebata iner ve sabaha karşı onu demlerler. Aynı bir pilav demler gibi ağzını kapatırlar, demlenir. Ee, sabah saat dokuz on gibi ilk defa erkekler o zaman gelirdi. Erkekler gelir, büyüklerden birisi Kur'an okur. Ondan sonra o açılır. Açıldıktan sonra orada bulunanlara ve herkese, bütün komşulara şey, e, aşure dağıtılır gibi bütün komşulara dağıtılırdı. Sümelek pişen evde o gün kadınların, e, sümelek yapıldığı zaman bütün Özbek evlerinde kadınlar o gün hürdür. Çünkü gece istedikleri saatte evlerine gelirler, giderler. Kadınlar eve gelir, yemek hazırlarlar, öbür tarafa götürürler. Çünkü onlar için o bir tam bir bayramdır. Şimdi size bununla ilgili bir şey göstermek istiyorum.
Hisobda. Qamar oyining.
Pardon, bu değil. Evet. Cihan Nevruz'u karşılıyor yazan yazıyor. Cihan Nevruz'unu karşılaydı diye.
Bahor fasli boshlanadigan bu kunda zamin qayta uyg'onadi. Butun borlig'i bilan hayotni his eta boshlaydi.
Bu arada siz seyrederken ben şey de söyleyeyim. Nevruz'da şey, e, az evvel söylemiştim. E, sümelek dışında bir e, yiyecek daha var. Özbekler e, özellikle e, yirmi biri yirmi ikiye bağlayan gece kazan dolu diye bir gelenekleri var. Bu gelenekte e, helise dedikleri yiyeceği pişiriyorlar. Helise buğdayı et, süt, buğday yanında mısır da olabilir. Ama buğdayın özelliği e, Aşurelik buğday olması. Normalde Özbeklerde aşurelik buğday çok fazla kullanılmaz ama özellikle aşurelik buğday kullanılıyor. Arkadaşlar aşure deyince bakın çok ilginç. E, hiç duydunuz mu? E, içine et katılan aşure. Tuzlu aşure duydunuz mu? Duyan arkadaşlar var, kafa sallıyor. Genelde aşure dediğimiz biz tatlı olarak biliriz ama Orta Anadolu'nun bazı yerlerinde e, aşurenin e, içerisine et katıldığını biliyoruz.
Umar Xayyom o'zining Navro'znoma kitobida har
Özellikle kurban eti, kurban etine yani tabii, tabii böyle kemikli et falan değil, küçük bir parça atıldığını biliyoruz. Bunun dışında ben üniversite okurken bir arkadaş demişti. Resmen
Heriseye biz keşkek diyoruz Anadolu'da.
ama keşkek, keşkek ayrı o.
Çok
Biliyorum hocam, keşkek de var. Ama helise soğuk yeniyor.
Dastlabki Navro'zni
Ee, dolayısıyla yani e,
katta Navro'z
helise, helise de Anadolu'ya gelmiş fakat tür değiştirmiş, isim değiştirmiş. Burada
Herise şekli de var hocam.
var mı hocam?
Anadolu'da herise şekli de var.
Tamam.
L, R'ye dönüşmüş ama var.
Ee, evet, Kıbrıs'ta da vardı. Kıbrıs'ta tavukla yapıyorlar onu. Kimi yerde oğlakla yapıyorlar, kimi yerde dana etiyle yapıyorlar.
Hı hı.
Qirq yoshda bo'lgan
Dolayısıyla e, bu kültür Anadolu'ya kadar gelmiş.
Navro'zni ana shunday tarixda nishonlash bundan ikki ming olti yuz yil avval Ahmoniylar davrida ommaviy tus olgan.
Sümelek adetinden bahsedecek. Ee, orada bir şey söyleyeyim. Sümelek bu kadınların inan, kadınların yaptığı bir tören demiştim. Ee, sümeleğe başlarken kadınlar şöyle başlıyorlar. Önce besmele çekiyorlar. Ondan sonra e, bana çok tuhaf gelmişti. Başlarken e, Bibi Fatıma'nın eli olsun diye başlıyorlar. Fatıma anamızın eli olsun, bizim elimiz değil, onun eli olsun diyorlar. Sümelek nasıl meydana gelmiş? Bununla ilgili bir efsane var. İki tane efsane var. Sümelek Farsçadaki otuz melekten bahis olduğunu, bahisle söylendiğini söylüyorlar. Sümelek, şu anda sümelek pişiyor orada ama birazdan daha geniş var. İddia şu. Bir gün Hazreti e, Hasan Hüseyin acıkıyorlar çocuklar fakat evde yiyecek bir şey yok. Fatıma anamız ne pişireceğini bilemiyor. Çocukları avutuyor. E, bahar mevsimi dışarı çıkıyor. Dere kenarında taze otlar bitmiş. Taze otları yoluyor. Bunların suyunu çıkartıyor ve tencereye katıyor. Bir de e, dere kenarından bulduğu çakıl taşlarını topluyor. De, e, suya atıyor ve Hasan Hüseyin'i şimdi yemek pişecek diyerek kandırıyor, uyutuyor. Onlar uyuyor, kendisi de bu arada uyuyakalıyor. Ve bir müddet sonra uyandığında sümelek pişmiş oluyor. Onların hatırına sümelek yemeğinin yapıldığı iddia ediliyor. Ee, bir başka rivayette sümelekte, sümeleği yapanlar dediğim gibi çok uzun bir süre on iki saat dedik ama bazen on beş on altı saat kaynatıldığı oluyor. Bu on beş, bu süre içerisinde sabaha karşı pişirenler uyuyakaldığında işte o zaman melekler devreye giriyormuş. E, melekler normalde sümeleğe hiç tuz veya şeker katılmıyor. Tuz atıldığını Söylüyorlar. Melekler tuz atıyormuş çok az ve ondan sonra o yemeğin tadı geliyormuş. Sümelek arkadaşlar, çocukluğumda etrafta ikram ettiğim kişi herkes sümeleği şey sandı. E, pekmez sandı. İçerisinde şeker olmadığı halde e, pekmez kıvamında bir tadı var. Bunu şunun için söylüyorum. Burada diyet yapanlar için burada da çok hayırlı olmasa gerek. Sesini açayım mı? Bilmiyorum. Çok şey yapayım. Bana isterseniz. Evet, şu anda şey, buğday hazırlanması.
Navro'zga tayyorgarlik ko'rish odatlaridan biri bug'doy yoki arpa dona yog'och idishda o'stirilib, bahor qarab chiqqan paytda dasturxon majlisiga qo'yilgan.
Sesini maalesef arkadaşlar ayarlayamadım.
Bu odat yangi yil zo'r va ekinga mo'l bo'lsin degan ma'noni bildirgan. Bu kun taomi to'yicha undirilgan bug'doydan sumalak pishiriladi. Sumalak bayram dasturxoniga qo'yiladigan haft Q, ya'ni K harfidan boshlanuvchi yettita taomning biridir. Xalqimiz sumalakni Navro'z kabi aziz bilib juda keng ekan.
Dikkat ederseniz arkadaşlar, kadınlar yaparken zaten ritüeli gerçekleştiriyorlar. Yani normalde biz olsak bugünkü nesiller al şu parçayı işte şu tarafa koyuver deriz. Hepsi de belli bir miyarda. Erkeklere düşen iş budur. Erkekler sadece kazan taşırlar ve altını yakarlar.
Rivoyat qilishlaricha, Zardushtning ayoli bug'doyni yanchib, har doimgidek bo'tqa pishirishga kirishibdi.
Evet, bu bir, e, buğdayın suyu arkadaşlar.
Lekin qorin uxlab qolganida osmon falakdan o'ttizta malak tushib, qozondagi taomni tonggacha pishiribdilar.
Buğday bu, bu şekilde.
Ertalab o'sha bo'tqani yeganlarida u hech oldingilarga o'xshamas, benihoya totli mazali edi.
Arkadaşlar e, biz Kırgızistan'dayken çok ilginçti.
Shu shu mo'tabar taomni o'ttiz malak, ya'ni sumalak deb atay boshlabdilar.
E, öyle bir kutluyorlar ki okullar birleşiyor. Şey, mesela sınıflar sümelek pişiriyor. E, diyelim ki lise üçler A sınıfı sümelek pişiriyor. B sınıfı sü-, kendi sümelek pişiriyor. Sümelek partileri veriyorlar. İlginçti.
Sumalak deganda sayillar, labaru Aytishuvlar ko'z oldimizga keladi. Milliy urf-odatlarni
Pişmeye başladı. Artık rengi dönmeye başlıyor.
Bu qo'ni-qo'shniyu qarindoshni bir davraga chorlab, mehr rishtalarni mustahkam etish qudratiga ega. Farzandlarimiz uni shirinlik sifatida ham xush ko'rishadi.
Ha, bu arada belirtelim, sümelek Nevruz'la başlıyor ama sırf Nevruz günü değil. Nevruz'dan sonra devam ediyor.
Aytishariki, Navro'z kuni tong otganda kimga gapirishdan oldin shirinlik tanovul qilsa, hayotda shirin, kasalliklardan forig' bo'lar ekan.
Hocamın dediği gibi neredeyse bir ay boyunca devam ediyor. Baharın haberi, habercisi.
Navro'z ko'hna an'analari, chiroyli o'yinlari, xalqchil musobaqalari bilan boy.
Bu ulak oyunu arkadaşlar. Nevruz'da yapılan ulak oyunu Türklerin milli oyunu. Ee, ulak oğlak kelimesinin bozulmuş şekli ama bunun dışında bu oyunun diğer adı gökboru, gökbörü oyunu, yani bozkurt oyunu.
O'zbekning ot o'ynatib maydonga chiqqan alpqomat o'g'lonlari, kurashlarda kuragi yerga tegmagan xalqimizning pahlavonlari haqida ko'plab tarixiy mitiklar mavjud.
Türk topluluklarında kökpar, kökkeri, kökbörü gibi isimlerle anılıyor. Başı kesilen bir oğlağın çekişilir, çek, oğlağı çekişerek oynanan bir oyun. Belli bir yere götürmek gerekiyor. Bu burası.
Xalq an'analaridan yana biri suv bilan bog'liq. Abu Rayhon Beruniy Qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar nomli kitobida yozadi. Odamlar bu kunni tong paytida o'rinlaridan turib qarshi oladilar hamda hovuzlarga boradilar. Ko'pincha oqib turgan suvlarga ro'baro turib, yil barakali bo'lishi va ofatlar daf etilishi uchun ustilaridan suv quyadilar.
Bir e, batılı bir tarihçinin şey, seyyarın hatırası var. Uygurları anlatırken diyor ki Uygurlar öyle müziğe düşkün bir halktır ki diyor. Komşusuna yemek götüren bir Uygur geri dönerken elindeki tabağı not olarak çalır, çalarak gelir diyor. Özbeklerle Uygurlar bayağı yakın bir halktır.
Evet. Arkadaşlar size ben bitirirken bir Nevruz şarkısı hediye etmek istiyorum ve öyle bitirmek istiyorum. Herhalde Nevruz'un en güzel habercisi laleler olsa gerek. Lale ile kastettiğimiz bugün bahçelere ekilen değil, tarlalardaki gelinciklerdir arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada söyleyenlerden biri Özbek, biri Azerbaycanlı, diğeri de Anadolu'dan. Üç Türk sanatçısı.
Arkada kapattılar ama.
Evet, hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Türk dünyasının çeşitli coğrafyalarında Nevruz etkinliklerinin nasıl olduğunu bizlere sundular. Ha tabii diyebilirsiniz ki Türkiye'de nasıl oluyor? Evet, bunu artık sizlere bıraktık. Nasıl olsa Eskişehir Valiliği Kültür Ajansı ile birlikte böylesine bir kutlama gerçekleştirecek Cuma günü. Oraya katılırsanız bilgiyi orada
Hocam ses anlaşılmıyor. Şurayı kapatalım bari.
orada müşahede edeceksiniz. Evet, şimdi son olarak Özkul hocamıza bir soru tevcih ederek bu paneli bitirmek istiyorum. Ondan sonra da eğer Eğer sizlerin sorularınız varsa sorularınızla tamamlayacağız. Şimdi Özkul hocamızdan ricamız, acaba Nevruz kutlamalarına yeni ve güncel olarak neler katabiliriz noktasında acaba bizlere neler söyler? Buyurun hocam.
Ee, ilk konuşmamda kültürün, halk kültürünün yahut folklorun her zaman yeni kaplarda yeni içecek değil, bazen eski kaplarda yeni içecek, bazen de yeni kaplarda eski içecek olduğundan söylemiştim. Dolayısıyla en eskisinden günümüze kadar Türk sosyo-kültürel yapısı içerisinde aldığı anlamlar muhafaza edilmeli. Bunlar aktarılmalı, gösterilmeli, öğretilmeli. Ama e, kanaatimizce bu döneme, bu çağa yönelik olarak da Nevruz'a ayrıca şu anlamlar da katılırsa Nevruz bayramı daha bir bayram gibi kutlanabilir. Bayram gibi kutlanır demek, bayramlar bir toplumun kendini tamir ettiği, tabiri caizse rektefe ettiği günlerdir. Gündelik ilişkilerde insanlar küser, darılır, kırgınlaşır vesaire ama özel bayram olarak ayırdığımız günlerde küsler barışır, dargınlıklar, kırgınlıklar.